Hoş geldiniz. Selamlar, sevgiler. Nasılsınız? Şimdi sevgili balıklar, böyle dönüşümlü çok izlenenlerden başlamak istedim. Bu da bir saygı göstergesidir bence. En çok izlenen videoları böyle aylıklardan seçip seçip çekmek istiyorum. Bakalım, öyle bir niyetlendim. Kolektifte ortak alanda bulunan negatif enerjilerden Yaradan'a sığınarak şöyle bir de melek kartlarından şöyle karıştırayım yine de. Şöyle şunu çekesim geldi. Sabır. <laughs> Tam da size göre bir kart. Hayallerin fark ettiğinden daha çabuk gerçekleşiyor ancak yine de onların beslenmeye ve sabra ihtiyaçları var. Çok güzel, tam sizi yansıtmış kartınız, bakın. Görüyor musun? Biraz daha sabret, biraz daha hayallerini sulamaya, böyle o kendi bahçeni sulamaya, o kendi güzelliklerini çoğaltmaya devam et diyor. Ne kadar güzel bir kart. Vallahi ben beğendim sizin adınıza. <laughs> Sizin adınıza beğendim. Hadi sabredin falan. Dayanma gücü nasip etsin Yaradan'ım. Fincanın dış kısmına bakacak olursak, şöyle geçmişten, bakın geçmişte çok büyük bir rahatsızlık yaşamış bir kişiyi hatırlatacak size. Ve ya da şöyle bir şey de olabilir. Size geçmişte bir rahatsızlık yaşatan, size büyük bir hastalığın eşiğinden döndüren bir olay yaşamışsınız. Ve bu olayı hatırlatacak bir döngünün içine girmişsiniz. Ya biriyle karşılaşacaksınız ya bir akrabanızdan haber alacaksınız. Görünüş böyle gösteriyor. Siz burada nasıl davranacaksınız? Aslında bakın kartla şeyin görüntüsü ne kadar benziyor. Evet, buradaki şekil bu kadar güzel değil ama çok benziyor bakın. Yine o da bir şeylere bakıyor. Orada da aynı şekil. Ve şöyle bir şey, senin oraya verdiğin değer önemli. Yani kötü bir anıya ne kadar aklından, zihninden çok yer verirsen onu beslemiş olursun. Evet, birileri birilerine bir şey yaşattı, birileri birilerine kötülük etti, hastalık etti vesaire. Buradaki anıya sen ne kadar anıyı kafanda tutuyorsun. Ne kadar kafanda yer kaplarsa zihninde o kadar güçlenir. Güçlendikçe de daha aynısı gerçekleşir. Tamam mı? Hayatına çekmemek için geçmişteki sana yapılan, başkasına yapılan, ailene yapılan kötü şeyleri diyeceksin Esma Hanım söylemesi kolay. Evet kolay ama yapmasını da kolaylaştırmanız gerekiyor burada. Yoksa Yani pardon, rüzgardan kapı çarptı. Yani kapatayım dedim de daha kendisi uçuverdi kapının. Telefonda da rüzgar sesi çıkmasın istedim. Şimdi şöyle ki yani bu duruma ne kadar değer verdiğiniz de önemli. Onu önemseyin, olur mu? O sizi etkileyecek çünkü. Şöyle bir açtık. Evet. <clears throat> Bakın fincanın ortası bir yine o nazarlı, hani sizin hayatınızda birisine bir şey olmuş geçmişte ama onun kalbinizdeki acısı tam böyle kalbimin orta yerinde falan diyorsunuz. Böyle birini kaybetmeyen, belki bazılarınız Allah korusun, hani evladını kaybetmiş, annesini kaybetmiş, babasını kaybetmiş, geçmişte acıları var, işte kardeşi vesaire, böyle büyük sınanmalardan geçen balıklar varsa aranızda bunun acısını hatırlatacak bir döngünün içinde, duygusal döngünün içindesiniz görünüyor. Şey gibi olmasın yani. Ay tam rahata erdim, kendime bir olay çıkarayım modunda tepki almayın. Çünkü böyle birazcık daha desteğe ihtiyacınız olmuş, ruhsal etrafınızdakilerden sevgi desteğine ihtiyacınız olmuş. Onu göremediğiniz için duygusallığa düşebilirsiniz. Bu da sizi yanlış bir karara itmeyecek gibi görünüyor. Daha çok sevdiklerinize fedakarlık yapmaya itiyor. Yani kaybetme korkusu sarmış sizi, sarabilir. Hani başkasını kaybettim, sevdiklerime çok sımsıkı sarılayım, fedakarlık yapayım. Bu da sizi mutlu ve huzurlu hissettirecekse tabii ki yapın. Burada akıl verilmez bu konuya. Sevdiklerine insan para da harcamak ister, zaman da harcar, tatile de gider, malını mülkünü de harcar. Ne mutlu ki öyle malını mülkünü ailesine mutlulukla birlikte kullanıp da hayat yaşayanlara. 10 tane devin olsa, bir tane devin olsa aynı. Yeter ki hayatın tadını çıkar. Bazı insanlar gerçekten para biriktirmek uğruna açta kalıyor. Bakın, durumu iyi olmayanları tenzih ediyorum, maddi durumu. Ama para biriktirmek uğruna korku içinde, kıtlık korkusu içinde, işte kötü bir şey olur korkusu, işte kötü gün parası, ki kötü gün parası biriktirmeyi hiçbir kimse tavsiye etmiyor. Ruhlara gelen mesaj budur. Yani iyi gün parası biriktirmek, işte güzel tatil parası biriktirmek, araba parası, ev parası biriktirilebilir. Ama kötü gün parası biriktiren mutlaka onu kötü günü çekiyor ve kötü günde de onu harcıyor. Yani sen misin kötü gün parası biriktiren diyor. Al sana kötü gün.
İşte burada mesaj şudur. Sizin ailenizde size bu yapılıyorsa ya da hani diyelim ki içinizden bir taneniz öylesiniz. Mesaj ona gelsin gibi. Tamam mı? Hani çok para biriktirmek, tam para güzel, biriktirmek güzel, para o insana güç kuvvet hissettirir, güzel. Ama hayatta işte aç kalanları da görüyoruz. Böyle şey, param olsun ama bir şey olmaz, yemeyeyim, içmeyeyim, giyinmeyeyim. İşte sevdiklerimle paylaşmayayım. Böyle insanlar da yine yargıya girmeden güzel yolu bulmalarını niyet ediyoruz. Kendi parası ne isterse onu yapar da onun hakikati için dua edelim. Güzel yaşasın. Yani bu dünyadan bir geçip gidecek yani. Çok çok uzun, yani 100-150 yıl yaşamayacak. <laughs> O yaşayacağı ortalama ömrü insan güzel yaşamalı. Gerçekten geçmişini mesela, ya dedem de işte anneannem babaannem de çok güzel insanmış. Ne kadar canım. Ben mesela anneannemi öyle hatırlıyorum. Dedemi öyle hatırlıyorum mesela. Yani her gün şey derler bizde, goruna dua etmek. <laughs> Goruna ne derler? Hayır etmek. Yani onların kabirlerine, ruhlarına, güzel ruhlarına her zaman şey derim yani ömrüm anneannemin en güzel şey. Yani düşünsene ben de ben gerçi anneanne olmayacağım da babaanne <laughs> olacağım. Yani ben isterim benim torunum, hani sırf o beni güzel bahsetsin diye değil, torunum benden ya benim bir babaannem vardı. Oy dünyalara bedeldi. Oy babaannem desin. Ha ve benimle birlikte onun soyu da şifalansın. O kendi çocuğum da çocuğumun soyu da. Ve benim önceki soylarım da şifalansın. Çünkü ben dünyaya diyelim ki böyle bir şey bırakmak istiyorumdur. Ruh, güzel ruhla geldim, güzel ruhla gitmek hissini nasip etsin diyorsam gerçekten onu yaşıyorsun. Bilmeden kötülük etmişizdir, bilmeden birinin kalbini kırmışızdır, bilerek yapmışızdır. Onun yerine de verdiğimiz sadakaların, Yaradan'ım ben bilip bilmeden yaptığım kötülüklerin yerine o insanların hayrına ben şunu dağıtmak istiyorum deyip de dağıtabiliriz de, tamam mı? Buradan bir hatırlatma olsun. Sizin fincanınızda da çok güzel şeyler çıktı bu arada. Bunlar gerçekten çok özel bilgiler. Çok güzel şeyler, çok güzel duygular. Bana da bu fincanda bu duyguları yaşattığınız için, hatırlattığınız için aynı zamanda teşekkür ediyorum. Var olun. Bolluk, bereket, para sizi bulsun ne diyeyim. Amin. Bakın şimdi sizin karşınızda şöyle bir görüntü var. Yine bak ani bir misafir, böyle hiç haberin olmadan bir misafir olarak gidiyorsun. Evet, birinin kapısına sana gel, birine gidiyorsun. Tak ben geldim, tık tık falan. Sonrasında bu işler değişiyor. Sanki sen kalıyorsun, biri geliyor. <laughs> Tam sen gitmeye niyetliyken bak burada ben de tam öyle zannederken birden fincan döndü.
Çünkü birisi bak, birisi ağlaya ağlaya gelmiş. Ama arkasında da nasibi kısmeti de var. Birisi işinden mi olmuş, parasından mı olmuş gibi de görünüyor. Ben de hikaye olmuş falan. <laughs> Şimdi şey diyecekler, olmuşsa olmuş, gerçeği söyle. Evet, öyle görünüyor yani, tamam mı? Birisi işinden olmuş, birisi aşından olmuş, birisini mutsuz etmişler, bir rahatsızlık yapmışlar bu kişiye. Sonra da bak kalpten kalbe geçen sevgiyi görüyor musun? Çok neşelisiniz. Bak şuradaki konuşmada aşk, sevgi, muhabbet. Sen o kişiye bir ikramda bulunuyorsun. O sana sevgi dolu bir, sevgi dolu bir iletişim haline bürünüyor senin hayatındaki insanlarla. Çünkü bak orada bir balık uzatıyorsun, aşk görüyorsun. Yani sen birine maddi olarak maddiyatını paylaşıyorsun. Ailen olabilir bu. Diyelim bir balık erkeğisin ya da balık kadınsın. Eşinle, çocuklarınla ya da ailenle, kardeşinle vesaire bekar da olabilirsin. Bir şey kazanıyorsun ve hadi gelin bunu kazandım paylaşalım. Hadi tatile gidelim. Hadi şu parayı araba alalım. Hadi gezelim mesela, tamam mı? Hepinize nasip olsun. Bol bol kullanmak, bu enerjiyi devir daim etmek, para enerjisini hayatınızda ve karşılığını da alıyorsunuz. Ola ki sevgili balıklar bir yerden bir para, bir akış alırsanız bu dönem içerisinde öyle görünüyor. Bolluğunuzun, bereketinizin arttığı. Sizin sadece bunun kilidi, şifresi şu: mutlu olabilir. Çünkü fincanın başına şey dedik ya, bir enerji düşük, bir şey vardı sizi aşağı çeken. Bunu devir daim yapmak için yanınızdakilerle yani böyle az da olsa içinizden gelirse paylaşın çekirdek ailenizle. Çünkü bunu paylaşırsanız mutluluk enerjisi hayatınıza gelecek görünüyor. Bakın şekilleri kendiniz yorumlayın. Ben ne diyeyim yani, öyledir. Bakın karşılıklı öyledir. Yani bunun açıklaması bu. Zira alt taraf şu, üzerinde durduğunuz hayatınızın kendisi, geçmişiniz, geçmişte yaşadıklarınız sizi çok yıpratmış ve hala çekiyor. Evet, biraz mola verelim. Evet, tam da sizin burcunuza denk gelen güzel selalar. Niyetleriniz kabul olsun, dualarınız hayrınızaysa Yaradanım gönlünüzü razı eylesin. Evet, burada kalpten kalbe sevgiler vesaire güzel. Yani geçmişinizde bir şeyler yaşamışsınız. Ay bitmemiş. <laughs> Ben de bitmiş zannediyorum. Şimdi geçmişinizde bir şeyler yaşamışsınız ya, onun üzerine güzel günler sizi bekliyor.
Şöyle şuraya da bir bakayım aynı zamanda. Bakın şurada siz çok güler yüzlü, çok iyi niyetliyken hayatın gerçeğini de farkına varın. Orada biraz kendinizi yormanın üzerine biraz mola vermeniz gerekebilir. Sağlığınız açısından biraz kontrollerinizi yaptırın. Ya da hiç doktora gitmek istemiyorsun. Yok Esma Hanım ben iyiyim, abartma diyorsundur. Evet, ne yapın? Molalar verin, dinlenin. Çok çok uzun zaman yorulmamaya gayret edin. Çok uzun saatler bedeninizi yıpratacak yiyecekler, içecekler tüketmeyin. Öyle görünüyor. Bir şeyin aşırısı bedene maalesef böyle etkiler yapıyor. Yani insanız neticesinde etten kemikten, ne kadar güçlü de olsa bedenimiz, bağışıklığımız, dikkat etmekte fayda var. Evet, tabağımızı da şöyle bir alayım. Ay çok tatlı. Bakın orada bir kundakta bir bebek var. Görüyor musun? Arkasında da annesi. Yani bu senin sana dua eden bir anne baba ya da senin çocuğuna ettiğin dua. Tamam mı? Çok güzel bir his. Zihninden geçenler her gün dualar, niyetler, kolektifin hayrına da dua ettiğin görünüyor. Çok büyük niyetlerin var ancak biraz üstünü kızgınlık ve öfke de sarmış. Bak dua ederiz ama beddua olmaz. Bak beddua, kötü dua yani. Yani dua edin, güzel dua edin ama öfkeyle yani işte bir şeye de karıştırmamak <laughs> gerekir. Orada biraz karışmış, dikkat edin, tamam mı? Yani iyi niyet iyi niyetle sarmalansın. İşte biri kızdırmıştır, üzmüştür, ahınızı almıştır, haklısınızdır. Ama işte karmayı temizleyen taraf olmak için hayırlı konuşun size kötülük eden hakkında, iyi niyet besleyin. O kötü niyet besleyip kötü bile konuşsa o karmayı devam ettirir. Sen kesmiş, bitirmiş, şifalandırmış olursun. Hadi hoşça kalın.